Selamlar millet, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ark Survival Primal Fear oynayacağız. Hemen karakterimizi yapıp başlayalım. Gözler kırmızı olsun. Hemen ismimizi ayarlayalım. Dayı. Şimdi nerede doğalım? Önceki oynadığımda buralardaydım. Bunları kaldırırız. Tamam, sen de doğalım. Şurada doğalım hatta, West güzel gibi. Başla bakalım. Nasıl bir başlangıç bizi bekliyor? Uyan bakalım. Uyan güzel. Aç gözünü. Oo, burası tehlikeliye benziyor. Başla başla hadi. Yeter bu kadar kolunu kaşıdığın kardeşim. Tamam, hemen topla topla topla. Vücudumuz biraz koyu olmuş. Tamam, başla. Senden var. Güzel, sıkıntı yok. Vur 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 vur. Hemen bir kazma yapalım. Tamam. Hemen şuradan engramları da öğrenelim. Ha, daha seviye atlamadık. Pardon. Acemilik, büyük acemilik. Hareket hızı en önemli şey. Tamam. Komple açalım şöyle. Aynen. <clears throat> Auto engram modu var. Primal Fear. Bakalım nasıl olacak. Yorumlarınızı çok dikkate alacağım. Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen balta yapalım. Çakmak taşımız yok. Çakmak taşı alalım hemen şuradan. Çakmak taşı için senden lazım. Sizleri atalım. Sizler lazım değilsiniz. Tamamdır. Hemen çakmak taşı alalım biraz. Tamamdır. Birazcık daha şuradan alalım. Hem saman da gelsin. Ha, metal geliyor. Saman gelmiyor mu senden? Yok, saman gelmiyormuş. Tamam. Baltamızı yapalım. İki tane mızrak, hatta bir tane yaptık. Taş topladık biraz. Şuradan lif alalım biraz. Toplamayı falan biraz arttırdım. Modlu olduğu için zor. Şu eski oyunumdaki işaretleri kaldırayım. Kaldır kaldır kaldır. Öncekileri kaldır. Tamam, oldu. Evi ayarladık çok şükür. Dilomuzu öldürelim. Tamamdır, çok güzel. Tamam, güzel. Bola yapmamız lazım. Allah kahretmesin. Korktum lan. Dilo ne yapıyorsun ya? Of. Şu taraflarda bir yerde. Su orada. Biz nerede öldük lan? Ölme lan. Ölecek. Tabii ölecek. Ben suya atlasam ölür müyüm? Kafada deli sorular. Durur suyu bence de. İnşallah ölmeyiz. Hadi bakalım. Zor. Aynen kayaya ineceğiz ya. Öldük. Kötü oldu. Bu sefer aşağıda mıyız? Evet, aşağıda doğduk. Güzel. Aşağıda başladık. Harika oldu bu bizim için.
Allah kahretmesin. Ah. Ah, bu su tehlikeli. Bu su tehlikeli mi? Bir şey yok şu anlık da. Şuraya bir geçelim. Aynen şuraya bir geçelim. Allah kahretmesin ya pirana. Of. Görmediğim yerden geldi ya o yüzden. Allah geliyor pirana. Tek attı, atmadı. Tamam iyi. Da can gitti. Saldırıyor. Saldırmaz mı? Saldırmaz mı? Saldırmaz mı aslan parçası? Tekrar başlayacağız sıfırdan. Yine aynı yeri seç. Sıfırdan başla. Tekrardan giriş. Güzel. Hadi. Sanki sıfırdan başlamış gibi. Buraya bir yere kurulacağız. Biraz saman. Taş taş taş. Oo çok güzel. Burası bereketli bir yer. Taş. Taş da topla. Topla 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 tamam. Kazmamızı yapalım. Sizleri alırım birazdan. Baltamızı da yapıyoruz. Yanlışlıkla vurdum. Pardon reis. Yay yapalım. Yetiyorsa tabii yaya. Kır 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 kır. Yatak yapalım kendimize hemen. Lif ve narko. Bir şey geliyor. Gel seni evcilleştirek. Sen ne yiyorsun ki? Seni al direkt ya, evcilleştirme. Senin kafaya kafaya vur. Şey daha geliyormuş gibi. Gel bakayım sen de. Tamam. Buraya git. Şöyle açık alanda duralım da. 5 tane bola. Yay yapalım. Bolaları da şuraya koyalım. Uyku tulumu. Güzel bir yere ev tarzı bir şey atalım. Koyalım. Yoksa yatak sıkıntı yani. Bir daha koyamıyor sonra ölüyoruz. Seni de koy. De koy. Normal para soğur musun? Of çok iyi. Çok iyi adamsın sen. 1, 2, 3. Tamam bayıl. Tamam evcilleş bakayım. Kaç seviye geliyor artı? 69 seviye. Güzel. Yani deri eksik. Hayvan öldürmemiz lazım. Aynen. Şey yapalım. Avsom şey. Ha senden adamsın. Tamam sen harika bir şeysin. Sen evcilleştin gel bakayım. Deri lazım deri. 130 level. Seni alalım ya. Bağla seni. Sonra kafaya 1, 2, 3. Çok iyi. Şimdi deri toplayacağız. Saldırma bana. Çok güzel. Hemen para soğur. Tamam para soğur eğri yap. Seni de öldürebiliriz de yok kal hadi yaşa. Tamam. Yapalım. 3 tane yatak tamam. Yapabiliyoruz. Bir tane bundan yaptık. Nasıl geliyorsun sen ya? Öyle geliş mi olur? Şeyi koyalım. Şöyle manzaraya karşı olsun. Aşağı mı koysak buraya mı koysak? Şuraya koyalım ya. Tamam. Şöyle şuraya şöyle 1 2 tamam. Yatakları yerleştir şöyle.
Tamam, çok iyi ya. Seni alabiliriz bence. Tamam. Aldık. Derilerini de alalım. Topla topla topla. Tamam. Sen nesin? Pançi. Kompi. 145. Tamam. Senin de derilerini alalım. Vur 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 vur. Seni alak. Öldüreyim siz direkt. Seninle öldürürüz gel. Kitin keratin. Tamam, çok güzel. Seni de al. Tek attık, güzel la. Tamamdır, adamsın. Şimdi bunları topla. Öyle bir gelişim var ki sanki yani yabancı bir şey geliyor. Korkutuyorsun beni reisim. Topla topla topla. Gel seni seninle öldürelim. Geber. Geber kardeşim. Tamam. Ver ver ver. Tamam. Seni de kazmayla alak. Vur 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 vur. Şimdi bir tane almamız lazım. Lifleri de al. Şimdi yüksek levelli bir tane lazım bize. Seni hemen bir bayıltalım dostum. Kaçma, adamsın. Şöyle tek. Bir daha iki. Tamam. Sen neyle evcilleşiyormuşsun? Pişmiş et. Hemen et pişiririz ya sana evde. Kamp ateşini şu uca koyalım. Sen de şöyle gel. Adamsın. Çok iyi adamsın. Pişmişleri koy. Kalk hemen. Adamsın. Diğer... Allah saldırıyor. Saldırma lan. Saldırma. Hala geliyor mu? Peşimde mi? Peşimde. Öldüm. Meraptor niye uçuyorsun sen mesela? Koru beni. Hadi gel. Şuna saldıracaksın. Hadi. Buna vur ki bu beni korusun. Seni süssün. Vur bir tane. Vurdu. <laughs> Vur bir tane dedim vurdu. Sözümü tuttu. Aa, ikisini de öldürmüş. Ben de seni alırım. Çok şey yapmaz yani. Tamam. Sen en çok ne seviyorsun? Steam seviyorsun. Tamam. Evcilleşiyor mu? Evcilleşiyorum. Oldun. Gel reis. Gel. Gel reis, sana binek bir. Seni al. Sana şundan koy. Sen bunu yersin. Güzel oldu bu ya. Bakalım sana can verelim biraz. Canın bir tamam bu kadar olsun. Sana şey yapalım. Can şeyi yapalım. 70 tane çok güzel. Para sonra da eğer takalım. Dost olabilecek, yardımcı olabilecek hayvancıkımız yok. Gel çakal seni.
Doldur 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 doldur. Kuş öldürdü. Tüh. Keşke bunu alsaydık ya. Alabilseydik yani. Ha sen değişik bir şeysin. Pişmiş et yiyormuşsun. Seni alayım la. Gel bakalım. Siz pasif. Senin de bağlanıyor olman lazım. Tamam. Bir. Şöyle iki. Geberme de. Tamam. Pişmiş et getireyim sana. Kim savaşıyor? Nerede lan o? Lan ne öldürdü? Aşağı düştüğün için şey öldürdü seni ha. Allah Allah. Alım ya. Bizim hiç yüzümüz gülmeyecek galiba. Allah kahretmesin. Şimdi sen kaç seviyesinden? Düşük seviyesinden alırım seni. 25. 900 küsür şeyin var. Hadi lan. Seni alırsam 10 numara olur. Tek attı oğlum ya. Nereye alıyorum? Şimdi bir anda atlayacak diye korkuyorum ya. Çok korkunç. Tipe bak. Allah! Allah kahretmesin. Bana saldırma oğlum. Ne yapacaksın beni sen ya? Benim tadım yok, tuzum yok. Oradan düşüp ölünür mü ya? Saldır la. Ben nasıl ölüyorum ya? Adamsın sen. Kaç levelmişsin la? Oğlum seni alırdım. 25 levellik mi? 95. Of, seni alırım şimdi var ya. Güzel. Sana biraz seviye atlattıralım. Canını doldur. Hasar ver biraz. Hasar da bir olsun. Tamam, çok iyi. O metal balta gelmiş sana. Sen buna saldır. Tamam, benim dayıya saldır. Pasif. Bayıldı, adamsın. Şimşetimiz var. Adamsın, ye. Tamam, evcilleşiyor. Biraz daha mı koyayım? Biraz daha koy. Çok iyi yola. Bayağı iyi. 37. Tamam. Ha, bizim bebek tatlış. Tamam, çok güzel oldu bu. Buna tanklattırıyoruz, biz evcilleştiriyoruz. Güzel. Tamam. Sen kaç canın var? 8K canın var. Benim şey öldürdün deminden. Sen değil de kırmızılığınız öldürdü. Yatak yapalım. Şunlardan bayağı yapalım ya. 10 tane yap. Tamam. Bola yap. Güzel.
Güzel. Sen kal orada. Tamam. Diğeri gelsin yanıma kadar anca gelir zaten. Şimdi S artı rafineri açıldı mı? Açıldıysa yapalım. Ama büyük ihtimal şey yetmeyecek. Taş yetmiyor. Tamam. Bir şey saldırıyor sandım ha. Seni de açalım haritadan. Timsah, Sarko. Sarko eğri de yaparız. Sarko. Sarko eğri, çimento. Taş toplayacağız. Direnç ver. İtemlerimizi biraz koyak da şey olsun ya. Çok yer kaplıyor. Tarla yapabiliyoruz mu? S artı tarla. Havuç yapmaya başlayalım şimdiden. Küçük de olsa tamam. Lif ve taş. Gene yapamıyoruz bunda. Etlerin birazını koy. Derilerini de koy. Ağırlık yapmasın. Tamam, sizler kalın. Seni de koy biraz. Samanların yarısını direkt şeye koyalım. Isınsın. Aynen, ateşi yak. Tamam. Taş toplayacağız. Tamam, sen gel. Sen dur reis. Gelme sen. Allah. Uçtuk. Sen dur reis. Tamam. Kımıldama oradan. Sarkomuzu alalım. Sen beni takip et. Adamsın. Tamam. Şimdi taş toplayacağız. Buralardan taş toplayalım. Tamamdır. Baltamız da demir ya. İyi oldu. Güzel taş gelir. İp de toplarız. Vur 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 vur. Birazcık odun. Birazcık daha taş. Senin yumurtayı alsam. Tamam, saldıran yok. Var, saldıran olmaz mı? Allah kahretmesin. Hızlı da geliyor. Keşke almasaydım ya. Allah kahretmesin seni. Tamam, uzaklaştırmış oluyoruz ya. Bu yönden güzel. Geliyor mu? Hala geliyor lan. Neyin açısın sen ya? Yeter bence artık. Hala geliyor. Çocuk adam hala geliyor. Hala mı geliyorsun lan? Lan yeter. Hadi oğlum. Bu kadar gelip ne yapacaksın? Geliyor mu? Tırmanamayacağı bir yer yok. Allah! Geldi. Geldi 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 geldi. Tam buralara sıkışır bence bu. Sıkışmıyor lan.
Sıkışmıyor. Tamam yeter bence artık geleme yani bir zahmet. Hala geliyor abi yarış. İyi ki bir yumurtanı aldık ya. Almasaydım keşke. İşime de yaramayacak zaten şimdi daha. Allah! Of. İtemlerimi alıp eve gitmek istiyorum. Yarış. Yerleştirek. Şeyleri de şuraya koyak. Rafineriye. Bir tanesini buraya. Şöyle. Diğerini de şuraya koyalım. Tamam. Şimdi birazcık saman. Seni de ikiye böl. Tamam. Seni buraya, seni buraya yak. Sonra seni buraya, seni buraya yak. Bunları yerleştir. Güzel. Ondan sonracığıma seni yerleştir. Tamam. Kitin keratin var mı? Yok. Çimento senden yapalım. Taş eksik. Taş. Taş var ya oğlum ya. Senden yapalım. 10 tane yapabiliyoruz mu? Kitin eksik. Kitin keratinimiz eksik. Tamam, kitin keratini avlayacağız. Sonra sulama şeyleri yapalım. Şimdi su borusu giriş. Düz. Sonra dik. Bir de musluk yapacağız. Tamam. Sonra şeyimiz, gübremiz falan varsa onlardan alalım. İthalleri koyacağız. Limon tohumu değil, havuç lazım bize. Mısır da değil. Nerede? Burada yok. Havuç. Sende vardır varsa. Bizim tri'de. Tamam. Havuç, limon, mısır, havuç. Tamam. Sendekileri al. Can ver sana. Canını doldur aslanım. Adamsın sen. Kenarda durun ki size saldıramasın. Tamam. İkiniz de orada bekleyin üst üste. Adamsınız. Da sen nesin? Tamam sen de tri. Git bizimki burada tamam. Gel seni eve bırakalım. Seni eve bırakalım. Gel gel gel. Tamam. Dur burada. Seni alalım.
Vur kafaya. Bir daha vur. Bir daha. Tamam. Steam meyvesi yiyormuş. Allah. Bana saldıracaksın sandım ya. O kadar kafayı yemiş ki artık şeyler. Tamam. O kadar yeterli olur bence sana. Kaplumbağalar var. Tamam. Kaplumbağayı alırız. Kazmayla daha çok veriyor olması lazım. Gel. Gel karaya çık. Aslanım karaya çık. Aslanım karaya. Bir kere okla vursam ölebilir ya. Tamam. Allah. Allah kahretmesin ya. Dilinin önüne geçtik ya. O yüzden Tahtalı köye gittik. Uyku tulumunda da o. Ha, toksik karbo. Seni alırız. Tamam. Vur. Keratin lazım. Vur vur vur. Olmaz mı? Geberin hadi. Tamam. Keratin 45 gelmiş. Gel seni de alayım. Geber sen de. Sana gir. Sonra cığıma. Neredesin kitin keratin? Almadık mı lan kitin keratinleri? Allah Allah. Oğlum kitin keratinleri nereye koyduk? Üstümde. Ben niye göremiyorum? Ha tamam. Üstümde işte oğlum ya. En başta olduğu için. Kaç tane yapacağız? 20 tane olsun gene ya. Şimdiki sarko çimento harcı biraz daha yap. Tamam, sarkoya binebiliyoruz. Bir de neydi ya? Tak mıydı? Yo. Senin adın neydi ya? Sarko değil diğeri.
Ha, kap. Tamam, kap. Kaptan lazım bir tane de. Kap. Kitin keratinin düz hali lazım sana da. Tamam. Gene şuraya koy sizleri. Adamsınız. Bir binelim bakalım, merak ettim. Sonra videoyu orada bitiririz. Birinci bölüm burada biter. Sana binelim önce. Can ver sana. Bunları koy. Adamsın. Canını doldur. Yardır. Güzel oldu. Bunu öldürebilir miyiz acaba? Ama alfa işte bu da. 6K canı var. Bizim canımız fullense alırız da. Fulle bakayım canı. Hasarı şimdi çok güçlü falan olur. Hasarımızı ölçecek bir şey var mı bizim? Şuraya yüzek. Gel la. Bizim dayı. Sen nesin? Tamam. 1000 vuruyoruz. Hasarımız güzel. Hasarımız güzel yani. Yani bizim parasor orada. Tamam, sıkıntı yok. Bir K hasara verelim. Tamam. Şimdi kaç vuruyoruz ona bakalım bir de kontrol. Bir kontrol daha. Sene gel. Toksik. Uğraşma benimle. Tamam, 1400. Güzel. Parasaur gel. Ha, bu batıyor. Suyun içindeyken batmaya yarıyor. Gel bakalım. Tamam. Güzel avladık. Seni de avla. Benim parasaur gelsin. Of, bu çok güzel oldu. Ha, şekilli mekilli diyorsun yani. Can ver. Hasar ver. Of güzel. Metalle bunları aktifleştiririz. Tamam. Korkuttun beni bir an. Tamamdır. Videomuza burada noktayalım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ederiz.